Reis, Şahin Ağa geldi.
Ne var?
Ne yok?
Her şey var. İhanet var. Kalleşlik var. Şerefsizlik var. Her şey var.
Bunların olduğunu 2 aylık beben Yunus bile öğrendi. Ben sana ne var diye sormadım. Ne yok diye sordum.
İnsaf yok. Vicdan yok. Merhamet yok. Kardeşlik yok. Yok Şahin Ağa, yok.
Aha burada yanlış söyledin. Ben varım. Ben sana kardeşim. Her şeyi var, umutsuzluk yok. Hızır'ım.
Umutsuzluk yok diyorsun da. Ben şimdi bu kahpe dünyada kime inanayım? Kime güveneyim? Kime sarılayım? Kime kardeşim diyeyim?
Nasıl inanacağım biliyor musun? 40 yıllık dostun satarken 40 günlük adam ateş, ben sizi satmadım. Eğer siz beni şerefsizlikle suçluyorsanız sıkın, öldürün daha iyi demedi mi?
Dedi.
Hızır'ım, bazıları saf adam oldukları için mert adamdır. Selim gibi. Zorda kalıp saflığından dolayı hata yapar. Bazıları mert adamdır. Mertliğinden dolayı hata yapar. Senin gibi.
Sen nasıl bir adamsın?
Ben yalnız bir adamım. Senin gibi mertler olmasa, Selim gibi saflar olmazsa yapayalnız bir adamım. Hızır'ım. Gene seriye bağladın. 14-14 sıkma da
Selim kim vuracakmış?
tipi.
Bebi, 2 aylık oğlunu kaybettiğinde mi ağlarsın? 40 yılını kaybettiğin dostuna mı ağlarsın?
Oğlu olan sensin Şahin Ağa. Sen söyle.
Allah bir evlat verdiyse bir tane daha verir. Allah bir dost verdiyse bir tane daha verir. Ama bir 40 yılı daha zor verir. Bebi.